Amerika'da bir butik zeytinyağı yerine giderseniz burada polifenol değerleri yazıyor. Zeytinyağı ülkemizde bu sene rekor kırdı biliyorsunuz. Ancak bunun değişik kaliteleri var. Burada esas fayda EVO denen, yani Extra Virgin Olive Oil kategorisine bakmak lazım. Bir kere taze olması lazım bunun ve asit değerinin mümkün olduğu kadar düşük olması lazım. Yani ideal olarak 0.8'in altında. Ancak bu da yetmiyor. Bir de bunların içinde esas polifenol denen maddeler var. Buradaki esas faydanın polifenollerden geldiğini gösteriyor. Peki nasıl anlayacaksınız polifenol değerinin yüksek olduğunu? Amerika'da bir butik zeytinyağı yerine giderseniz burada polifenol değerleri yazıyor. Türkiye'de de sitelere girerseniz analiz raporlarını görebilirsiniz. Avrupa Topluluğu 250'nin üzerindeki polifenol değerinin sağlığa faydalı değer olduğunu kabul etti. Yani bu ne kadar yüksekse o kadar faydalı sağlık açısından ve bir yıl içinde bu yarı yarıya düşüyor. Yani bu nedenle zeytinyağının mümkün olduğu kadar taze olması lazım. Yani alırken siz bunun üretim tarihine bakmanız gerekiyor. Ağzınıza aldığınız zaman boğazınızda bir acılık ve yakıcılık hissetmeniz lazım ki bu sizi öksürtecek kadar olabilir. Eğer herhangi bir acılık, yakıcılık hissetmiyorsanız büyük bir ihtimalle bu bir günü geçmiş zeytinyağıdır veya bir yılı geçmiş bir zeytinyağıdır. Bunun dışında aroması da son derece önemlidir zeytinyağı kalitesini anlamak açısından.
Daha fazla bilgi için bizi takip edin.